Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi kim kazandı nokta com'dan Tolga Özek geliyor. Tolga Bey. Buyurun vereyim.
Herkese merhaba. Ben aranızdaki herhalde en şansla ilgili sitenin yöneticisiyim. Belki de en faydalı sitenin yöneticisiyim. Çünkü iki bin yedide kuruldu kim kazandı nokta com. Biz o zaman da dedik şans bir tık uzağınızda diye. iki bin yedi yılından bu yana bildiğiniz gibi krizler oldu ülkede. Ama biz hiçbir şekilde bundan etkilenmedik. Çünkü insanların bir yandan da şanslarını deneme ihtiyaçları vardı. Kim kazandı nokta com genel olarak belki aranızda bilenler vardır. Çalıştığımız firmalardan yöneticileri olduğunu biliyorum. Az önce bir sosyal ağ üzerindeki yazışmadan fark ettim. Ee, daha çok çekiliş sonuçlarını yayınlayan bir web sitesi olarak biliniyor. Firmaların bu Magnum'un Lamborghini kampanyaları gibi kampanyaları e, genelde insanlar aradıklarını bizi buluyorlar, öyle söyleyeyim. E, sonuçları için de bizi buluyorlar ama biz e, bir yandan Türkiye'deki bütün çekiliş kampanyalarını ve yarışma kampanyalarını yayınlıyoruz. E, bunlar da haber kaynaklarımız genelde bizim çok merak ediliyor. Nasıl bu kadar şey takip edebiliyorsunuz diye. E, takip kanallarımız da bunlar. E, kim kazandı nokta com'da çekiliş ajanslarından birine bağlı bir web sitesi olarak e, yayınını sürdürüyor. E, doğru bilgi vermeye çok önemsiyoruz. E, çünkü Milli Piyango'nun e, ilan ettiği listeleri takip ediyoruz. E, güvenilir kaynaklardan e, yayın yapıyoruz. En sonunda geldiğim şeyi bir, so- bir, bir sonraki slaytlarda göstereceğim. Mutlu ediyoruz çünkü kazandırıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Ee, geçtiğimiz aylarda Reklamaction'la e, Paro kampanyasında çok başarılı bir çalışma yaptık. Paro ve Setur e, tanı pazarlama üzerinden. Bazı istatistikler de vermek istiyorum. Belki değerli olabilir sizin için. E, şu anda on dokuz Mayıs tarihli tabii sunum ama e, yedi sekiz Haziran itibariyle bu sene iki yüz elli dört e, çekiliş kampanyası Milli Piyango İdaresi izin verdi. Milli Piyango İdaresi birkaç yıl öncesine kadar bundan herhangi bir ücret talep etmiyordu. Artık bu resmen bir sektöre döndü. Öyle, öyle de bakmanızı özellikle rica ediyorum. E, bu sene bu sene özellikle en çok ilgi gören üç kampanya Sana'nın Hyundai kampanyası. Biz bunda e, ilgili medya planlama ajansıyla çalıştık. E, Nescafe'nin üçü bir arada Mercedes kampanyası ve Şahin Sucukları Jeep Compass kampanyası oldu. Diyeceksiniz bu kadar ilgi oluyor mu? Hakikaten bu kadar ilgi oluyor. E, altta da bizim ziyaretçi rakamlarımız var. Zaman zaman değişken. E, Reklamaction'la yaptığımız çalışma affiliate'ler açısından birçok e, affiliate'le çalışıyoruz ama çok başarılı oldu. Ee, geçtiğimiz ay biten kampanyaları, Paro'nun gelinlik ve damatlık hediye eden bir çekiliş kampanyası vardı. Ee, biz sitede kampanyaları burada herhangi bir ücret almadan yayınlıyoruz. Ama o kadar çok kampanya var ki bunların arasında öne çıkmak, üste listelemek, fazla fazla görsel kullanmak bunlar değerli hale geliyor açıkçası. Burada da düğün nikah sezonu geldi diye tamamen özel içerikler ürettik ve Google'da da oldukça iyiyiz.
E, aynı zamanda <clears throat> dediğim gibi bu bir sadece bir listeleme, sadece yüz tane kampanya listeledik geçtik olayı değil. Hakikaten insanların ilgisini çeken içeriği konumlamanızla alakalı bir durum. Az önceki sunumdaki arkadaşların anlattığı gibi biz bazı kampanyalar, özellikle Milyoner yaklaşık yedi yıldır müşterimiz. E, çok sık çekiliş düzenler. O kullanıyor. E, <clears throat> üyelerimize özel mesajlar gösterebiliyoruz. Bu yukarıda gördüğünüz bir mesajın var kısmını açıkçası bütün üyeler gördü. Bütün ziyaretçiler gördü pardon. Mobile uyumlu. E, ummadıkları anda ummadıkları hediyeler kazanabiliyorlar gerçekten. Şimdi örneğini de göreceksiniz birazdan. E, mantık da şöyle işliyor. Şimdi mesela Milyoner'in e, ev çekiliş kampanyası vardı. on dokuz Mayıs tarihinde geçerliydi bu kampanya. Bu kampanyanın belli uyduğu kategoriler var. Sol tarafta görebileceğiniz iletişimimizin kampanyalarından tutun da e, belli kategorilere uyuyor. Biz bu kampanyaları istediğimiz gibi listeleyebiliyoruz. Ki e, sağ üstte göreceğiniz gibi Paro kampanyasını üstte listeleyebildik. Çünkü e, Reklamaaction'da iyi bir çalışma yaptık. Ve bu tüm kategorilerde de gözüktü. Mesela Paro kampanyası normalde biz kampanyaları oldukça standart bir yayında veriyor iken Paro kampanyası ekstra görsel koyduk, link koyduk, linki ilgi çekici şekilde koyduk. Ve tabii ki bunu sosyal medya kanallarımızdan da daha fazla paylaştık. Ee, Türkiye'de bir ilk aş- aşağı solda kalıyor. Türkiye'deki e, en çok ilgi uyandıran ilk on beş çekiliş kampanyasını herhangi bir zaman girip siteden görebilirsiniz. Bu dışa açık bilgi. E, ve hakikaten de güncel değişiyor. Yani aralarında sayılar arasında yani bir şerit şeklinde gittiğini düşünün. Bir sıra değişimi olduğunda gerçekten bunu anlık görebiliyoruz. E, kampanyalar evet herhangi bir ücret almadan yayınlıyoruz ama bu sayfalar çok değerli. E, marka adı vermeyeyim ama mesela bu sene yayınladığımız kampanyalardan bir tanesi üç yüz elli bin e, kez sayfası, kampanya detay sayfası görüntülendi. E, tabii Magnum'un e, kampanyaları geçen senelerde milyonu geçmişti. Bu sene ne olacak ben de merak ediyorum. Bu sene Porsche veriyorlar. Özel reklam alanları kullanımları gerçekleştirebiliyoruz. Ee, oldukça özellikle mobile de uyumlu olduğumuz için bu alanlar gerçekten çok değerli. Bu sayfalar oldukça katılıma e, yönelik kullanılabilir. Bizi genelde insanların bildiği nokta <clears throat> çekiliş sonuçlarıyla biliyorlar. Genelde insanlar kim kazandı nokta com deyince tabii çekiliş sonuçlarını öğreneceğini düşünüyor ve geliyorlar. O, o nedenle biz bu sayfaları da affiliate e, müşteriler için ya da medya planlama noktası çalıştığımız müşteriler için kullandırıyoruz. Haberler alanını kullandırabiliyoruz. Ee, gene anket, özel anketler <clears throat> yapabiliyoruz. Kim kazandı nokta com puan uygulamamız var. Bundan yararlandırabiliyoruz. <clears throat> Ben şimdi özellikle bu slaytı aldım ki Paro'nun e, linki görebiliyorsunuzdur umarım yukarıda. Paro'nun bahar çekiliş kampanyası vardı. Ve alttaki <clears throat> bu bizim Facebook sayfamız. Altta da bir talihli PlayStation dört kazanmış. Ve geldi bunu yazdı Facebook'a. Ya bu en basitlerden bir tanesi. Araba kazananları gördük, öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu da az önce ilk slaytlarda bahsettiğim e, özel içerikler. Bunları yapabiliriz. Bunlar çok kolay bizim için. Bu kadar.
Çok teşekkürler. Yayın